Merhabalar herkese.
Merhaba arkadaşlar. Gölbaşı'ndan merhabalar.
Hava harika. Sonunda Massachusetts eyaletine, Boston çevresine bahar geldi.
Evet, bize de yaz geliyor en sonunda. Şöyle kaşlarımı çatmış gibi duruyorum ama gözlüğümü almadım.
Çok gözlük ben aldım.
Evet.
<laughs>
Güneş var. <laughs> Hiç bu kadar beklemiyordum. <laughs>
Hava çok güzel. Bahar gelmişken etraf yeşillenmiş, renk cümbüşleri başlamaya az kaldı. Şimdi arkadaki ağaçlar falan da renklenecek yakında.
Her yer çiçeklenecek.
Evet, biz de İstanbul planı falan da yapıyoruz. İşte tatil planı da yapıyoruz. Alışveriş falan da yapıyoruz bir yandan. Bunları düşünürken bir kargom geldi. Hem bununla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Hem de buradaki markalarla ilgili insanların yönelmesi ya da bizim tercihlerimiz falan derken bir sohbet ortamında konuşalım istedim sizlerle. Şimdi Amerikalıların hani giyim kuşam tarzlarından bahsetmek gerekirse burada öncelikli olan daha rahat tarzda kıyafetler, günlük hayatta da değil mi?
Evet.
Yani böyle burada insanların bir marka takıntısı yok. Nasıl anlatayım, hani şu marka olursa giyerim ya da bu marka indirime girmiş mutlaka almalıyım tarzında bir düşünce yapısı yok. Ama bizler ilk geldiğimizde buraya tabii ki aa falan yapıyorsun. Burada her şey, yani birçok markaya ulaşmak kolay. İlk geldiğimizde markaların indirimleri falan gözümüze çok takılmıştı fiyatları. Çok takılmıştı ve yönelmiştik. Çok alışveriş yapmıştık marka ürünleri. Sonradan burada yerleşik hayata geçtikten sonra çevremize bir baktık. Kimsenin umrunda değil.
Aslında anlıyorsunuz ki en önde olan rahatlık.
Evet.
Rahat olmanız yani. Yoksa hani marka giymişsin, marka olmayan bir şey giymişsin, uyumluymuş, uyumlu değilmiş. Aslında o kadar takılmıyorlar.
Evet. Yani kimse sizin ne giydiğinize bakmıyor, ne marka giydiğinize bakmıyor. Çünkü burada bunlara ulaşmak gayet normal. Yani herkes burada evet, çok kolay ulaşabiliyorsunuz.
Ve kolay.
Bizim de ilk zamanlar tabii Türkiye'de bunlara ulaşmak zorken buraya gelince böyle ilk başta bir aldık. Sonra durakladık. Buradaki insanlar gibi takılmaya başladık.
Sonra her zaman alabiliriz ne de olsa <laughs> rahat rahat diye düşündük.
Elimizin altında nasıl olsa indirim de önümüze gelse bile çok şey yapmadık yani. Ay ne gereği var falan, ne yapacağım falan dedik. Sonra böyle İstanbul planları falan yapınca bizler hani severiz böyle şeyleri. İstanbul'da hani şıkıdım şıkıdım akşam giyinmeleri, günlük hayatta da şıkır şıkır giyinme tarzını
Yani burada çünkü çocuğunu almaya giderken bile insanlar hani bir pijamayla gidebiliyor ama Türkiye'de olmuş olsa, İstanbul demeyeyim de hemen yadırganır ya da üstünü giyer, makyajını yapar, bir şeyler yapar.
hemen yadırganır değil mi?
Yani burada öyle bir şey yok.
Evet. Bu sebepten biz de ufak tefek alışverişlere başladık. Böyle değişik değişik markalar önüme geldi ilk zamanlar. Bilindik markalar da var. Çok pahalı markaların indirimlerine de denk geldim.
Orada Teddy Blake adında bir New York'ta İtalyan markası. Onunla karşılaştım. Benim işbirliğim oluyor bu arada. Bilgi sahibi değilim ilk başta. Sonradan çantayı, bu çanta bu arada açacağım biraz sonra.
Kutusu çok güzel çünkü.
Evet, inanılmaz mutlu oldum bu arada bunu görünce. Yani beklediğimin ötesinde bir şey çıktı. Araştırmaya başlayınca İtalya'da üretilmiş bir ürün. Böyle çok güzel tasarımları var ve derisi inanılmaz güzel. Zaten biraz sonra
Ya bizim Türkiye'deki deriler gibi. Çünkü burada deri dediğiniz zaman hani deri ceketli, deri kemerdi, cüzdandı, herhangi bir şeyde çok kötü derileri. Hani deri deri değil, sanki böyle suni deri gibi, kaplama gibi. Ama gerçekten bu Teddy Blake gerçek deri <laughs> olarak üretmişler.
ben beklemiyordum açıkçası. Bir markayı da bilmiyordum. Zanaatkarları falan da bayağı iyiymiş yani. İyi ustalarla çalışmışlar. Birinci sınıf İtalyan deri olduğunu söylemiştik. Bir de baktığın zaman piyasadaki bunun ayarındaki çantaların civarı 2000 dolar civarında. Yani aynı ayardaki derinin bu fiyata olmasına ben şaşırdım açıkçası.
Aynı kalitede, aynı muadilde, aynı işçilik ama üçte bir, dörtte bir fiyatını olmuş oluyor.
Evet, ben açıklamalar kısmına linkini eklerim. Gerçekten şaşırdım açıkçası. Şimdi bir açalım bakalım nasılmış. Biz de açmadık. Sizle paylaşmak istedik. Bir dakika bu taraftan. Zaten şeyi yetiyor yani. Kutusunun güzelliğine bakar mısınız? New York. Teddy Blake New York. Vallahi çok çok gösterişli. Çok mutlu oldum yani. Acayip güzel bir ürün. Çantasına bakar mısınız? Bir ekstra bir saklama. Bakalım. Ben de daha yeni açıyorum rengini falan da. Bahar geldiği için böyle tatlış renklerde tercih ettik. Of baksana nasıl kokuyor.
Evet, gerçek deri yani.
Yani dur etiketini de açayım. Evet ya. Harika. Bakalım nasıl kullanıyormuş. Ben de internetten rengine falan karar vererek tercih yaptım. Bahar geldiği için bunu seçtim. Ay aman aman, içi de şunu çıkartayım. Çok güzel, çok kullanışlı. Şimdi bunu düşünürken buna hani biz ulaştık sonuçta. Ben bu Amerika'da olduğum için buna ulaşabildim. Çalışarak belki bunu 2-3 günde kişiden kişiye değişiyor gerçi ama.
Tabii yani burada çalıştığınız zaman saatlik ücretler birçok işlerde farklı olabiliyor ama sonuçta Amerika'daki çalıştığınız zaman paranızın alım gücü fazla fazla var. O yüzden yani bir Uber olarak hani Uber yaptığınızı düşünürsek bile bunu herhalde 3 veya 4 günlük kazancınızda çok rahat alabilirsiniz.
Evet. Evet, yemek yaptığınız zaman falan hani bahsetmiştik, günde 200 dolardan aşağı kazanan insan yok gibi bir şey aslında baktığın zaman, değil mi? Ortalama genelde aşağı 200 arası 2-3 günlük kazancınızla yeni gelen bir insan da yani biz de Allah'a şükür ilk geldiğimizde aşağı yukarı 150 ile 200 dolar arası kazanmıştık.
150 gibi.
Bu arada şeyi de var.
Askısı ister kısa ister uzun kullanabiliyorsunuz.
Askısı da var. Evet. Valla ben çok beğendim. Ve İstanbul'a
Güle güle kullansın. İstanbul'a gidersek şıkır şıkır bu çantasıyla gidecek.
evet. Evet, bu çantayı kullanacağım. Gösteriş. Hatta yakınlarımıza falan da bundan hediye alabiliriz yani buradan.
Evet.
Ben çünkü geçtiğimiz haftalarda farklı markaların çantalarına indirimine baktım. Çok böyle klasik geldi. Hani renkler deseniz hep kahverengi ve siyah tonlarında.
Renk seçenekleri çok fazla.
Şimdi bunların renk seçeneği böyle,
Model çok fazla. Ve gerçekten güzel tasarımları var.
hatta ben bir elma yeşili ilk başta düşündüm onu mu alsam diye.
Fıstık yeşiliyle yeşil elma arası gibi.
Çok tatlı bir şeydi aslında ama çocuğum olduğu için çok böyle güzel kombin yapabileceğimi düşünmedim.
Yani tasarımlara da bahar gelmiş.
Sonradan dedim.
Cıvıl cıvıl. <laughs>
Evet, tasarımları da çok güzel. Askısını da taktım. Ben çocuklu bir anne olduğum için ben daha çok bunu kullanırım. Çünkü iki elimde çocuk olacak. Ve şöyle göstereyim sizlere. Çok beğendim. Tabii renk uyumu şu anda kıyafetimle uyumlu değil. Ama İstanbul'da, Ege'de, belki Bodrum'da.
Bir akşam yemeğe gittiğimizde çocuklardan fırsat kalırsa
Evet. Evet. Çok güzel bir ürün.
<laughs> güle güle kullansın.
Bu ürün için Teddy Blake New York'a çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de yorumlarınızı çok merak ediyorum açıkçası.
Aşağıya linki bırakacağız çünkü.
Evet, linkini de bırakacağım.
Oradan da inceleyebilirsiniz.
Renklerini de inceleyin derim. Çok güzel bahar renkleri var. Farklı farklı çanta modelleri de var bunun dışında. Ben farklı çünkü daha yaz modeli seçtim. Şimdilik bugünlük bu kadar diyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.